Oh shit. Here we go again.
Selamünaleyküm hacı, ne yapıyorsunuz?
Ya selam Ankara. Bulaşma ya bugün.
Lütfen, lütfen, lütfen. Vallahi var ya.
Allah senin belanı versin ya.
En meşhur hırsız kadınıyla en hırsız erkeği evleniyor.
En meşhur iki hırsız.
İki tane hırsız.
Kadın, Uzman yani ikisi de uzman.
Karı koca. İki uzman hocam, hırsız. Evleniyorlar. Bebekleri dünyaya geliyor ama bebeğin dünyaya geldiği zaman bebeğin eli kapalı.
Ne?
Bebeğin eli kapalı çıkıyor.
Bir eli mi?
Evet, doğuyor bebek, bir eli kapalı çıkıyor.
Evet, evet.
Allah Allah.
Sonra açıyorlar bebeğin elini, bakıyorlar ki ebenin yüzüğü var.
Who do you think I am?
Are you sure this isn't a test?
No, this is not a test.
You're Mr. Dirty.
Mehmet, kartı alamıyorum bankadan canım. Mehmet. Aman.
Dediler baba çek çek, İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep, bir yanım nefret etti.
Wake up to reality.
Ne istiyorsun? Her şeyini.
I don't want to fucking, do
Senin alabileceğin her şey bunun için.
I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with.
We the young niggas and we plan to do big things.
To another Arabian.
We only said goodbye with words.
Acaba 39 kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba?
Selam, bugün rahmetli Kemal Sunal replikleriyle düet yapıyorum.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir.
Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Mizah senin insan, bu alemde teksin.
Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Kemal abi Bize sen lazım.
Ne? Çok doğru lazım.
Ben de böyle ararım.
Yok canım.
Özlem.
Nerede?
Kalpte. Tüm Türkiye bilir.
Bak bu olabilir.
Sen gibi gülemedi bir daha birileri.
Ben çok iyi adamdım ya. Değil mi?
Kralı da olsan o parolayı soracak.
Başak bulamadın şafak.
Aman ha dikkat.
Bom.
Patlar.
Patladı.
<laughs> Kötüleri hakladı. Dik gelebilir bazen bozuk bir para.
Benden öğrendiğini bana satma. Tekrarlayalım.
Var, sınavlar var. Onunla uğraşıyoruz.
Öyle mi abi?
Oğlum. Oğlum.
Hiç mesleği, yani şu an yaptığın şeyi bırakmayı düşündün mü?
Hiç de bırakmayı düşünmedim. Devam edeceğim. Daha da konuşacağım. Dobra dobra konuşacağım. Daha fazla konuşacağım. Daha da fazla konuşacağım. Daha da konuşacağım. Dobra dobra konuşacağım. Daha fazla konuşacağım. Daha da fazla konuşacağım. Herkesin dikine dikine gideceğim. Herkesin açığını söyleyeceğim. Herkesi çıkartacağım. Herkesi çıkartacağım. Donat! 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 Donat!
Jake, I baked cake. Shut up, bitch. Language. Shut up, bitch. Please. Proud of you. Ronnie! I'm sorry, I shouldn't. Why are you running? Why are you flying?
Nasıl satayım? Bir LoL'cu kadar ezik bir insan göremezsin ki. Yani şako main'im. Kıza gidiyorum, şaka yapıyorum, gülmüyor ya. Ben de şey yapıyorum.
Neden bu kadar ciddisin?
You will not kill my allies. Piss off. You will not kill my allies.
Pardon. Galiba takip ediliyorum.
Tevezden Legend.
Doğana kadar batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan, kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuç.
Yeah, blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like E. High feet on one off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange, High C. Back when me and Marty was recording at my mom's. Most of y'all were chasing round Bob's.
Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play.
VVS in my pendant. I got this shit from the king.
Hey ladies, yo, pussy ride like a Mercedes. I need an old bitch born in the 80s. I need one that ain't got no baby.
To tell her she should act right. She just wanna talk about the time we had last night.
The ribbon, fuck your feelings. The way she suck my soul, I need some spirit.
It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side.